Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün maksimum hız yarışı yapacağız. Çok sevilen serilerimizden bir tanesi maksimum hız yarışı biliyorsunuz. Arabalarımızın en yüksek hızına ulaştığı zamanı görmeye çalışacağız. Bakalım hangi araba en hızlı olacak, hep beraber göreceğiz. Bugün ise eski süper hızlı arabalar bizlerle, gerçekten çok iyiler. Yakından bakacağız. Siz de bu arada favori arabanızı belirlemeyi unutmayın. Lamborghini Diablo'yu görüyorsunuz. Muhteşem bir araba. Yanında Jaguar'ın X J iki yüz yirmi modeli var. Burada Honda N S X, yanında Porsche G T var. Çok güzel bir araba arkadaşlar. dokuz yüz on bir G T. Hemen yanında Ferrari'nin F elli modelini görüyorsunuz. Eski bir araba. Yanında McLaren F bir, P bir pardon, Bugatti E B yüz on ve Toyota Supra. Arabalar muhteşem arkadaşlar. Tamamı böyle bin dokuz yüz doksan iki, doksan üç, doksan dört yıllarının arabaları. Eski arabalar, süper hızlı arabalar. Önce diyoruz ki örümcek kullansın Honda N S X'i ve hızına bir bakalım. Günün en hızlısı kim olacak? Hep beraber karar vereceğiz. Siz de bu arada favori arabanızı tabii ki yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videoyu beğenip bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu an için örümceği izliyoruz. Bakalım günün en hızlısı kim olacak? Benim favorim, e, Bugatti arkadaşlar. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben Bugatti'yi destekliyorum bugün. Bugatti E B yüz on çok iyi bir araba çünkü. Ve şu anda çok hızlı başladı. Aşırı hızlı başladı örümcek. Direkt durmadan başladı. Şu an için yüz sekseni geçti. yüz doksan kilometre hızlı ulaştı. iki yüzü geçti. Oo, çok iyi gidiyor. iki yüz onu geçti şu an için. iki yüz yirmiyi geçti. Honda N S X izliyorsunuz şu an, eski süper hızlı arabalardan iki yüz otuzu gördü. iki yüz otuz üç. Vay, çok iyi değil miydi? iki yüz otuz üç. Yani sonuçta bu arabalar ta bin dokuz yüz doksanlı yılların arabası. otuz yıllık arabalar, otuz beş yıllık arabalar yani. Bayağı eski. O zaman için iki yüz otuz kilometre hız inanılmaz yüksek bir hız arkadaşlar. iki yüz otuz üç kilometreye ulaştı. Gerçekten diyecek bir şey yok. Çok iyi bir performans geldi ama daha yarışacak çok araba var arkadaşlar. N S X'çiler hemen sevinmeyin. Rakibiniz çok fazla bugün. Sırada şimdi Baldi var. Baldi'nin arabası. Yani anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Çok çok hızlı, inanılmaz hızlı bir araba. Eski süper hızlı arabalardan bir tanesi. Çok hızlı. Ama bugün Baldi ne kadar hızlı gidecek onu bilmiyorum. Jaguar'ın X J iki yüz yirmi modeli arkadaşlar. Eski süper hızlı arabalar denilince akla gelen ilk arabalardan bir tanesi zaten Jaguar'ın bu modeli. Bayağı hızlı. Bakalım Baldi'nin performansı nasıl olacak? Hazır mısınız? Baldi bas gaza. Oo, iki yüzü şimdiden gördü bile. iki yüz, oho, iki yüz otuz üç rekor gelmişti. Ne oluyor? üç yüzü geçti şu an için. üç yüz yirmi, üç yüz otuz, üç yüz kırk. Yok artık. Yok artık. üç yüz yetmiş altıyı gördüm. Bu ne abi? üç yüz yetmiş altı kilometre hız mı olur ya? İnanılmaz ötesi hız. Yani bu araba nasıl o kadar hızlı gidebiliyor? üç yüz yetmiş altı kilometre. Size bir şey diyeyim mi? Yani bu saatten sonra Jaguar hiç kimse geçemez arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. Benim favorim Bugatti'ydi biliyorsunuz. Ben üç yüz yetmiş altıyı Bugatti'nin bile geçebileceğini sanmıyorum. Şu an resmen Jaguar şimdiden birinci oldu bana göre. Bakalım Recep abi benim favori arabamı nasıl kullanacak? Bugatti'nin E B yüz on modeli arkadaşlar. Yine eski ve süper hızlı arabalardan bir tanesi. Bakalım performansı nasıl olacak? Ya ben üç yüzün üzerini bekliyorum Bugatti'den ama yani üç yüz yetmiş altı falan çok zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz. Benim favori arabam bakalım bugünün en hızlısı olabilecek mi? Sizin favori arabanız hangisi? Muhakkak yorumlarınızı yapın. Recep abi başladı bu arada. yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, iki yüze çok rahat geldi. Evet. Güzel, güzel, güzel de iki yüz on yavaşladı, iki yüz yirmi, iki yüz otuzu geçti. En azından yani <laughs> şeyi geçti. Ee, ilk yarışanı ama şu an için üç yüzü bile zor görecek gibi gözüküyor. Yapma bunu be. iki yüz altmış. Abi ben boşuna mı favori arabam dedim Bugatti'ye ya. Ama geçemeyeceği belliydi arkadaşlar. Çünkü o kadar hızlı gitti ki Jaguar. üç yüz yetmiş altı mıydı? Abi onu geçmek mümkün değil ya. Gerçekten mümkün değil. Şu an Bugatti E B yüz on ikinci sıraya yerleşti. Çünkü iki yüz otuzlardaydı biliyorsunuz Honda N S X. Onu geçti ama Jaguar'ı geçemedi. Gerçekten zor, gerçekten çok yüksek bir hız yaptı, e, Jaguar'la Baldi. Bakalım Porsche'nin dokuz yüz on bir modeli nasıl bir performans gösterecek. Hep beraber göreceğiz. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum bugünün kazananı kim olacak da Porsche de çok hızlı gözüküyor be. Vallahi Formula bir arabaları gibi çok böyle yere yakın acayip bir tasarımı var. Çok eski bir araba bu da, bin dokuz yüz doksan dört olması lazım. Tam emin değilim. Direkt başla. Başla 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 başla. Oo, iki yüzü çok hızlı geçti. Bu araba üç yüz elliden fazla basar. üç yüz yetmiş altı rekor vardı biliyorsunuz.
Şu an iki yüz altmışı geçti. Bu arabada şeyi de geçti. Hadi geçmiş olsun. Bugatti'yi de geçti arkadaşlar. Yani şu an Bugatti ikinciliğini kaybetti. Ve Porsche geliyor. iki yüz seksen üç. Abi çok iyi be. iki yüz seksen üç kilometrelik bir top speed geldi. Maksimum hız geldi Porsche dokuz yüz on birden. İnanılmaz bir performans. Gerçekten inanılmaz bir performans. Ama şu an şöyle bir şey var. Lider hala değişmedi arkadaşlar. Jaguar'ı kimsenin geçeceğini düşünmüyorum. Demiştim zaten. Jaguar günün hala en iyisi Baldi ile. Bakalım sonuçta neler olacak. Henüz daha bitmedi. Daha Toyota Supra var, e, Ferrari var. Yani arabamız bol arkadaşlar. Bugün McLaren var. Var da var arkadaşlar. Araba çok bugün. Şimdi Toyota Supra'yı izleyeceğiz. Yine eski süper hızlı arabalardan bir tanesi. Hop, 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 hop. Yavaş yavaş yavaş. Daha Lamborghini var bu arada, onu unuttuk. En başta Lamborghini Diablo bizi bekliyor. Onun da hızı çok önemli. Ama e, Jaguar'ın hızı gerçekten yenilmesi çok zor bir hız. Göreceğiz. Şimdi Supra diyoruz. Direkt gazla. yüz, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüzü çok hızlı geçti be. Bu ne böyle? Yine hızlı bir rekor gelecek gibi gözükse de iki yüz kırklarda kırmızıyı yaktığı için biraz hızlı yavaşladı farkındaysanız. iki yüz altmış, iki yüz yetmişi bile zor görecek gibi duruyor. Bakıyoruz. iki yüz yetmiş kilometre. Abi yok abi yok. Jaguar günün en hızlısı olacak gibi gözüküyor. Hala kimse geçebilmiş değil. üç yüz yetmiş altı idi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. üç yüz yetmiş altı kilometre. Gerçekten inanılmaz bir hız. İnanılmaz ötesi bir hız hem de. Ve maalesef hala Jaguar'ı kimse yenemiyor arkadaşlar. Ne olacak böyle? Jaguar'cılar çok mutlu. Ona eminim. Şimdi sırada Flash var. Ferrari'nin F elli modelini kullanacak. Eski bir Ferrari ama süper hızlı bir Ferrari. Yani hızı çok yüksek arkadaşlar. Yani gerçekten çok yüksek. Bakalım yarışırken kaç basacak onu bilmiyorum. Onu beraber göreceğiz. Şu an izliyorsunuz. Güzel bir performans. Yavaş, çok hızlı gidiyor bu araba bu arada. Oo, bu araba bayağı hızlı çıktı. Bak, başlayacağız. Hazır mıyız? Flash bas gaza. Flash hızlı bir şekilde başladı. yüz seksen, yüz doksan, iki yüz. Oo, çok hızlı gidiyor. iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış. Bu araba geçer üç yüz yetmiş altıyı söyleyeyim. Bu araba üç yüz yetmiş altıyı geçer. üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz, oo, üç yüz doksan üçü gördü. Bir dakika, şaka mı bu? üç yüz doksan üç kilometrelik maksimum hıza ulaştı. Araba neredeyse dört yüz basacaktı. üç yüz doksan üç kilometre, inanılmaz ötesi bir hız. Ne oluyor? <laughs> Jaguar gitti. Jaguar ikinci sıraya geldi. Ferrari dedi ki siz yenemezsiniz ama ben yenerim. Geldi üç yüz doksan üç kilometrelik hızla günün en hızlısı oldu.
İnanılmaz bir rekor. Gerçekten inanılmaz bir rekor. Şu an hala algılayamadım. Yani gerçek miydi o hız? üç yüz doksan üç kilometrelik hızla Ferrari F elli birinci sıraya yerleşti. Şimdi karşınızda McLaren P bir var arkadaşlar. Pardon, F bir var. Ya F bir mi P bir mi hep karıştırıyorum bunu. Bu F bir olan arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Rekor üç yüz doksan üç. Yani söylemesi bile çok zor. Bakalım göreceğiz. McLaren çok yavaş başladı bence. Çok yavaş hızı, e, hızı çok yavaş artıyor. Oo, yüz seksenlerde kırmızı yaktı arkadaşlar. Bu araba iki yüz elliyi bile görmez. McLaren ne yapıyorsun kaptan, bas gaza. Altında McLaren var, gaza basman lazım. iki yüz otuzu zor görecek ya. Bu kadar ya. Kaptan basacaksın abi, burası hız yarışması. iki yüz otuz bir. Çok kötü. Herhalde günün en kötüsü değil mi? Yani e, Honda N S X bundan hızlıydı sanki. Yani bayağı kötü yarıştı şu an kaptan. Resmen gaza basmadı arkadaşlar. Gerçekten günün en kötüsü diyebilirim McLaren F bir ve kaptan için. Maalesef hızlı değildi. Günün lideri hala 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 Ferrari F elli. Jaguar'ı geçmişti biliyorsunuz. Şimdi son arabamızı izleyeceğiz ve bu da yine tüm dengeleri değiştirebilecek bir araba. Lamborghini Diablo mükemmel gözüküyor. Gerçekten çok güzel. Bakalım performansı nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Maksimum hız yarışı devam ediyor arkadaşlar. Günün en hızlısını birazdan göreceğiz. Belirli olacak. Şu ana kadar günün en hızlısı Ferrari F elli arkadaşlar. üç yüz doksan üç kilometrelik bir maksimum hıza ulaşmıştı biliyorsunuz. Lamborghini geçer mi hiç bilmiyorum. Göreceğiz, beraber göreceğiz. Şu an iki yüze kadar çok hızlı ilerledi. Bak hala o bu rekor gelir bundan. Rekor derken iki yüz yetmişlerde kırmızı yaktı, üç yüze ulaştı gibi gözüküyor. üç yüz yirmi gördü, üç yüz otuzu gördü, geliyor geliyor. üç yüz kırk beş, üç yüz kırk beş çok iyi gidiyordu. İnanılmaz iyi gidiyordu. Biraz daha hızlanması iyi olsa bu araba dört yüzü bile geçerdi. Ama maalesef yer bitti, yol bitti arkadaşlar. Durmak zorunda kaldı Deadpool. Maalesef birinci sıra ve ikinci sırada yerini bulamadı. İlk üçe girdi ama günün en hızlısı, hiç uzatmıyorum, Ferrari F elli idi arkadaşlar. üç yüz doksan üç kilometre ile birinci oldu. İkinci sırada üç yüz yetmiş altı kilometre ile Jaguar X J iki yüz yirmi oldu. Üçüncü sırada Lamborghini Diablo'da üç yüz kaçtı, kırk mı otuz öyle bir şeylerdi. Gerçekten hızlar mükemmel. Günün en hızlısı, tekrar söylüyorum, Ferrari F elli arkadaşlar. Umarım favori arabanız ilk üçe giren arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.